Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf edebiyat 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yaklaşık 5 yıl kadar Ankara'da oturduk. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdaki değişikliklerin hangisi yapılmalıdır demiş. İlk önce biz bir cümleye bakalım. Yaklaşık 5 yıl kadar Ankara'da oturduk. Zaten 5 yıl kadar demesi yaklaşık anlamına geliyor. Yaklaşık ile kadarın aynı cümlede olması biraz saçma olmuş. Zaten aynı kelimeler zaten. Kadar sözcüğü atılmalıdır demiş A'da. Yaklaşık 5 yıl Ankara'da oturduk. Aynen, daha güzel oluyor. Bu var mesela. Yıl yerine sene sözcüğü getirilmelidir. Hayır, zaten ikisi eş anlamlı. Çok saçma olur, değişmez. Anlatım bozukluğu. Yaklaşık yerine tamı tamına sözcüğü getirilmelidir. Ama 5 yıl kadar demek zaten yaklaşık anlamına geliyor. Tamı tamına dersek birbiriyle çelişen kelimeler olmuş olur. Oturduk yerine oturmuştuk demiş. Bu da değil. Daha sözcüğü atılmalıdır demiş. Bu da değil diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi öz şiir anlayışının esaslarının duyurulduğu makaledir? A. Edebiyat ve hukuk. B. İntibah mukaddimesi. C. Tercümanı Ahval mukaddimesi. D. Yeni Lisan. E. Şiir hakkında bazı mülahazalar. Evet, saf şiir anlayışının esaslarının duyurulduğu makale şiir hakkında bazı mülahazalar makalesidir diyoruz. Ve hemen bu makalenin, makale dedim ben, öz şiir anlayışının anlatıldığı, esaslarının duyurulduğu makale budur deyip makalenin özellikleri nelerdir diye devam ediyoruz. Makalenin özellikleri gazete çevresinde gelişen edebi türlerden biridir. İlk önemli özelliğini söyleyelim. Gazete çevresinde gelişen edebi türlerden bir tanesidir. Biridir yazalım. Bilimsel bir tezi savunma amacıyla alanında uzman kişilerce yazılan bilimsel makaleli yargılar kesin ve ispatlanabilir niteliktedir. Bilimseldir aslında. Bilimsel bir tezi savunma amacıyla yazılır. Alanında uzman kişilerce yazılan bilimsel makalede yargılar kesin ve ispatlanabilir.
Dil genellikle göndergesel işlevde kullanılır diyoruz. Dil genellikle, çünkü bir bilgi veriliyor. Göndergesel işlevde kullanılır. Bilimsel makaleler bir teze dayalıdır. Hemen şöyle yazalım. Bir teze dayalıdır ve araştırma verileriyle desteklenir. Diyerek diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerin hangisi Servet-i Fünun şiirinin özelliklerinden biri değildir denilmiş bize. A. Kulak için kafiye anlayışı benimsenmiştir. Servet-i Fünun'da doğru. B. Sanat toplum içindir görüşünün benimsenmiştir. Servet-i Fünun'da sanat sanat içindir. Hemen bu değil ama diğerlerine de bakalım. Hece ile denemeler olmakla birlikte ağırlıklı olarak aruz vezni kullanılmıştır. Doğrudur. Şiirde sembolizm ve parnasizmin etkisi vardır. Doğru. Süslü ve sanatlı bir dili vardır. En önemli özelliği Servet-i Fünun'un süslü ve sanatlı bir dili olmasıdır diyoruz ve hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Hüseyin Cahit Yalçın'ın yazdığı hangi makale Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına neden olmuştur diyoruz. A. Kavgalarım. B. Edebiyat ve hukuk. C. Dekadanlar. D. Şiir hakkında bazı mülahazalar. E. Biraz daha hakikat. Edebiyat ve hukuk Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına neden olmuştur arkadaşlar. O yüzden B şıkkı diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Servet-i Fünuncuların ağır bir dil kullanmasının sebebi nedir diye sorulmuş bize. Estetiğe önem verdikleri için Servet-i Fünuncular aslında dili zenginleştirmeye çalışmışlar. Bu yüzden de Arapça ve Farsça kelimeler kullanmak zorunda kalmışlar. Estetiğe önem verdikleri için dili zenginleştirmeye çalışmışlar.
Bu yüzdense duygu ve düşüncelerine eşlik edecek, Arapça ve Farsça kelime ve tamlama kullanmışlar. Bu Servet-i Fünuncular sade ve basit dile halka hitap ettiğini düşünüyor. Halka mahsus kabul ettikleri için aydın kitleye ulaşmak istemişler. Aydın kitleye seslenmek amacıyla bu amaçla yapmışlar. Ağır dil kullanmışlar diyoruz ve hemen boşluk doldurmalarımıza geçiyoruz. Klasizme tepki olarak ortaya çıkan bu akım onun bütün kurallarını yıkmıştır. Klasizme romantizm tepki olarak doğmuştur. Fecr-i Ati'den ayrılan sanatçıların bir kısmı nokta nokta katılmış, bir kısmı da nokta nokta kalmıştır. Fecr-i Ati'den ayrılan sanatçıların bir kısmı milli edebiyata katılmış, bir kısmı ise bağımsız kalmıştır. Cumhuriyet dönemi romanı nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere iki dönemde incelenir. 1923 ve 1950 yılları ve 1950'den 1980 yılları olmak üzere iki dönemde incelenmiş. Milli Edebiyat döneminde hangi ölçü kullanılmıştır denilmiş? Tabii ki hece ölçüsü kullanılmıştır. Fecr-i Ati topluluğu slogan olarak nokta nokta sözünü kullanmıştır. Sanat şahsi ve muhteremdir sözü. Sanat, şöyle yazayım. Şahsi ve Muhteremdir sloganını kullanmışlardır arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçelim. Servet-i Fünun şiirinde nokta nokta ve nokta nokta, romanında ise nokta nokta ve nokta nokta akımları kullanılmıştır denilmiş. Şiirde sembolizm ve parnasizm akımları vardır. Romanında ise realizm ve naturalizm akımlarının etkisi görülmüştür diyoruz. Ve hangi seçenekte var ona bakıyoruz. Birincisi sembolizm, Parnasizm, realizm, naturalizm, C şıkkı diyoruz. Ve diğer soruya geçmek için diğer sayfamıza geçiyoruz. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminin genel özellikleri arasında yer almaz demişiz. Toplum için sanat anlayışı çevresinde eserler ortaya koymuştur. Doğru. B. Halkın yaşamı ve sorunlarının yanı sıra bireysel konular da işlenmiştir. C. Yoksulluk, aile hayatı, ahlaki çöküntü gibi toplumsal konular işlenmiştir Milli Edebiyat'ta. D. Eserlerde sadece aydın insanların sorunları dile getirilmiştir. E. Sade bir dil savunmuşlardır. Dilde karşılığı bulunan ve dilimize fazla oturmayan Arapça ve Farsça sözcükler kullanılmamıştır. Toplum için sanat anlayışı vardır. Halkın yaşamı ve sorunlarının yanı sıra bireysel konular da işlenmiştir. Yoksulluk, aile hayatı, ahlaki çöküntü gibi toplumsal konular da işlenmiştir. Eserlerde sadece aydın insanların sorunları dile getirilmiştir. Eserlerde Servet-i Fünun'da aydın insanlar vardı. Bunda ise her kesimden insanların sorunları dile getirilmiştir diyoruz ve bu Servet-i Fünun'un özelliği diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Genç Kalemler Dergisi Fecr-i Ati Edebiyatı'nı niçin eleştirmiştir denilmiş. Genç Kalemler Dergisi aşırı bireysellikte ve yapay bir dil kullanmakla eleştirilmiş. Edebiyata hiçbir yenilik ve farklılık getirmediklerini öne sürmüşlerdir. Çünkü Genç Kalemleri de biraz taklit etmişlerdir. Aşırı bireysellikle diyelim. Aşırı bireysellikle ve yapay bir dil kullanmakla Eleştirmiş. Edebiyata hiçbir yenilik ve farklılık getirmediklerini öne sürmüşlerdir. Deyip diğer sorumuza geçebiliriz. Beş hececilerin hangi şairlerden oluştuğunu yazınız denilmiş. Bu Fohey diye adlandırabilirsiniz. Kodlayabilirsiniz daha doğrusu. F. Faruk Nafiz Çamlıbel. Faruk Nafiz Çamlıbel. O. Orhan Seyfi Orhon. H. Halit Fahri Ozansoy. E. Enis Behiç Koryürek. Y ise Yusuf Ziya Ortaç diyerek bu sorularımızı da bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yeni sınav sorularından haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki sınav sorularında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.